Merhaba, bugün siber güvenliğin ne olduğunu yakından bakacağız. Öncelikle siber güvenlik hakkında biraz bilgi edinelim. Siber güvenlik, siber ortamda kurum, kuruluş ve kullanıcıların varlıklarını korumak amacıyla kullanılan araçlar, politikalar, güvenlik kavramları, güvenlik teminatları, kılavuzlar, risk yönetimi yaklaşımları, faaliyetler, eğitimler, en iyi uygulamalar ve teknolojiler bütünü olarak tanımlanmaktadır. Siber güvenliğin amacının ne olduğuna bakalım. Siber güvenliğin amacını bilginin bütünlüğü, erişilebilirliği ve gizliliği olarak üçe ayırabiliriz. Bütünlük, bilginin değiştirilmesini, yeni veriler eklenmesini, veri silinmesini engellemeyi, bilgiyi olması gerektiği şekilde tutmayı amaçlar. Erişilebilirlik, bilginin ihtiyaç duyulan süre boyunca kullanılabilir olmasını, herhangi bir kesinti olmamasını amaçlamaktadır. Gizlilik, bilginin bilgisayarda işlenirken, saklama ortamında depolanırken, ağ üzerinden taşınırken yetkisiz kişilerin erişiminden korunmayı amaçlar. Siber güvenlik hakkında genel bir bilgi edindik. Şimdi gelelim siber saldırıya. Peki siber saldırı nedir? Siber saldırı, internet kullanarak kişi veya kişilerin bilgisayar sistemlerine ya da içerdiği bilgilere yönelik zarar vermek amacıyla yapılan yasa dışı girişime siber saldırı denir. Yaygın siber saldırı türleri şunlardır: Phishing, zararlı yazılım, ortadaki adam, S Q L enjeksiyon ve DDoS'tur. Phishing, kabaca kişilerin kendilerine has olması gereken şifre gibi kişisel bilgilerin kendini tanınmış kurum ve kuruluşlar gibi gösteren kötü amaçlı kişiler tarafından ele geçirilmesi olarak tanımlanabilir. Saldırganlar bu saldırıyı gerçekleştirirken kurumsal e-mail ya da siteleri taklit ederek bilgileri ele geçirmeye çalışırlar. Gelelim ikinci saldırı türümüz zararlı yazılım. Zararlı yazılımlar kullanıcının haberi olmadan tıkladığı bir link ya da indirdiği bir dosya gibi araçlar ile cihaza girerek kişisel verilerini ele geçirebilir veya şifreleri karşılığında fidye isteyebilirler. Üçüncü saldırı türü ortadaki adam saldırısı. Öğrenirken en çok eğlendiğim saldırı türlerinden birisidir. Ortadaki adam saldırısı, ağda iki bağlantı arasındaki iletişimin dinlenmesiyle çeşitli verilerin ele geçirilmesi veya dinlemekle kalmayıp her türlü değişikliğin yapılmasını da kapsayan saldırı türüdür. S Q L enjeksiyon, web sayfalarında kullanılarak S Q L sorgusunu ve komutunu gönderme tekniğidir. Birçok site kullanıcının aldığı parametrelerle veri tabanına sorgular göndermektedir. Örnek olarak kullanıcı girişi sayfasını düşünün. Girilen ad veya şifre yardımı ile bu kişinin kayıtları kullanıcı olup olmadığı veri tabanına sorulur. S Q L enjeksiyon ile S Q L sorgusunu değiştireceğimiz ve istediğimiz bilgiye ulaşabileceğimiz sonuçlar elde ederiz. Son olarak adını sıkça duyduğumuz DDoS saldırısıyla devam ediyoruz.
DDoS, bilgi işlemde hizmet reddi saldırısı, failin bir ağa bağlı bir ana bilgisayarın hizmetlerini geçici veya süresiz olarak kesintiye uğratarak bir makine veya ağ kaynağını hedeflenen kullanıcılar için kullanılamaz hale getirmeye çalıştığı bir siber saldırıdır. Evet, bu siber saldırı türlerini yapan kişilere hacker denir. Dilerseniz hacker'ın ne olduğuna bakalım. Hacker, bilgisayar sistemlerine izinsiz erişim sağlamaya veya bunları kullanmaya çalışan kişi veya grup olarak tanımlanır. Hackerlar genellikle sistemlerde bulunan güvenlik açıklarını keşfederek veya phishing yöntemleriyle kullanıcı bilgilerini elde etmeye çalışırlar. Hackerlar yasa dışı faaliyetlerde bulunabilecekleri gibi güvenliği arttırmak için sistemleri test etmekte ve açıkları tespit etmekte de kullanılabilirler. Peki hacker kime denir? Hacker genellikle bilgisayar veya ağ sistemlerine güvenliğe açık olan yollarla erişerek veya bunları kullanarak yetkisiz işlemler yapan kişilere denir. Hackerlar genellikle birçok farklı amaç için sistemlere erişebilirler. Örneğin bazı hackerlar sistemleri çalmaya veya verileri çalmaya çalışırken diğerleri sistemleri kapatmaya veya kullanılamaz hale getirmeye çalışabilirler. Hackerlar ayrıca sistemleri kullanarak suistimal etmeye veya yasa dışı işlemler gerçekleştirmeye çalışabilirler. Ancak tüm hackerlar kötü niyetli değildir. Bazı hackerlar sistemlerin güvenliğini test etmekte veya zayıflıklarını tespit etmek için çalışırlar. Bu tür hackerlara white hat olarak adlandırılır ve genellikle güvenlik uzmanları olarak işe alınırlar. Ayrıca bazı hackerlar sistemlerin işleyişini daha iyi anlamak veya sistemleri geliştirmek için çalışırlar. Bu tür hackerlar grey hat olarak adlandırılır. Peki bu siber saldırı türlerinden nasıl korunabiliriz? Madde madde bakalım. İlk olarak Wi-Fi güvenliğini sağlayın. İnternet bağlantısı için güvenlik duvarı kullanın. Teknolojik cihazların tümüne erişimleri kontrol edin ve yetkilendirme bölümleri oluşturun. Tüm teknolojik cihazların uygulamalarının güncellendiğinden emin olun. Çalışanların şifrelerini belirli aralıklarla değiştirmelerini sağlayın. Mevcut bilgilere erişimleri sınırlayın. Tüm çalışanlara siber güvenlik ve tehditler konusunda eğitim verin. Şirket verilerini düzenli olarak yedekleyin. Şirket bilgisayarlarına ve sunucularına antivirüs programları kurun ve sürekli güncelleyin. Evet, bu videomuzda siber güvenlik konusunu inceledik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.